Selamun aleyküm gençler.
Merhabalar.
Ne haber?
Ne yapalım işte.
<laughs> Gecenin üç buçuğunda yollara çıktık. Şimdi önce bir şehir hastanesine geldik.
Evet.
Enise Hanım'ın testini alacağız burada. Sonra İbn Sina Hastanesi'nden de annemin testini alıp havalimanına doğru geçeceğiz inşallah. Enise Hanım, yolcudur Abbas diyorsun ha?
Efendim. Evet.
Bağlasan durmaz mı?
Bırak abi ya.
<laughs> Evet, şimdi bakın böyle şöyle göstereyim. Şehir hastanesinin aciline geldik. Biliyorsunuz burayı çok sevmem. Kötü anılarım var burada. Ama gelmek zorunda kalıyoruz.
Ay.
Ne yapalım? Değil mi kanki?
Şey.
Hadi gel bakalım. Vay vay, tabloya bak Enise Hanım. Neresi burası? Bak bak nasıl da biliyor.
Ama oraya gittik ondan
Değil mi? Dur bakayım, evet orası. Hatta şöyle şuradan. Bak şurada. Acaba orası Taceddin Dergahı mı ya? Tam kestiremedim ama öyle herhalde. Evet. Hangi rengi takip edelim Enise Hanım? Herhalde şurası ya. Ulan korona, bizi ne hallere düşürdün be. Hop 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 hop. Gençler şöyle İbn Sina Hastanesi'nin acil servisine geldim. Buradan annemin testini de aldım. O da çok şükür negatif. Şimdi havalimanına doğru geçelim inşallah. Güzeller. Anacığım hayırlı, hayırlı olsun.
İngilizce yazıyor mu?
Hem İngilizce hem Türkçe.
Kaşe.
Enise uyuyor mu? <laughs>
<laughs> Gel abi.
Enise. <laughs> Günaydın.
<laughs>
<laughs> Evet. Havalimanına geldik gençler. Şimdi ne yapıyoruz Enise? Çekim mi yapıyoruz kanka?
bilmiyorum.
Aa.
Ergen olsun.
<laughs> Canım benim.
Aha.
Evet, şimdi çekinimizi yapacağız. Aktarmalı uçakları için önce iç hat. Oradan da sonra zaten diğer uçuşa geçecekler. Anacığım.
Yavrum Burak'ım sağ olsun her defasında bizi götürüyor getiriyor.
Ne demek anacığım, her zaman. Canım benim.
Vallahi. Hemen de sabah uyurken bir öptüm kokladım.
Oh.
Tam buğum benim karanfilim.
<laughs>
Gidiyorum. Eh, yaza görüşürüz artık.
Hey gidi be anacığım. İnşallah inşallah. Güzel bir tatil yaparız.
Vallahi.
Akarız alemlere kanka.
Bakarsınız belki gelebilirseniz siz gelirsiniz.
İnşallah. Ya şu Schengenler bir açılsa var ya. Hazırım ben.
Aa.
Direkt gideceğim, başvuracağım.
Ha, sen zaten açılsa var ya her yeri gezeceksin <laughs> Allah'ın izniyle.
<laughs> Evet. Bakalım. Gençler, kendimi gösterdiğimde karanlık olduğu için şöyle biraz dışarıyı göstermek istedim size. Ee, kamera biraz sallanıyor olabilir, kusura bakmayın. beş on dakikaya güneş doğacak. Hava böyle aydınlandı gördüğünüz gibi. Annemleri bıraktım ben. Annemler içeri girdiler. Ben de sabah namazımı kıldım, çıktım. Ee, eve doğru geçiyorum. Bizim orada yedi yirmi dört açık bir fırın var. Oradan bir ekmek alırım.
Sonra eve geçerim. Zaten yarım saat bir saat sonra da bıdığım uyanır. Onunla takılırım, alırım, oyunlar oynarız. Kahvaltımızı yaparız. Canımız annemiz de biraz daha uyusun, dinlensin. Benim de bugün biraz işlerim var. Onları da beraber inşallah hallederiz. Öyle. Ya sen ne yapıyorsun babacığım? Hayırlı sabahlar. Gençler, Eymen Buğra uyanmıştı geldiğimde. Annesini de uyandırmış. Evet. Ben hemen aldım. Canımız annemize dedik ki sen dinlen, biz takılalım dedik. Sonra biz ne yaptık babacığım? Bir güzel oyunlar oynadık, kitaplar okuduk. Ki saat hala şu anda sekiz buçuk. Ve kahvaltımızı hazırlıyoruz gençler. Bir yandan şöyle salatalık verdim. Ya ben de yiyebilir miyim şunu? Tam Eymen Buğra'lı salatalık bak şimdi. Ay ne kadar da tatlı, güzelmiş. He babacığım ya. Evet, şöyle yumurtam kaynıyor. Ocak biraz kirli olabilir, kusura bakmayın gençler. Şöyle biraz zeytin hazırladım. Salatalık doğradım. Biraz meyve püremiz var organik. Ee, şimdi yumurtamız gelecek. Başka bu kadar. Biraz da e, ekmek içi böyle koyarım. Azar azar. Böylelikle kahvaltımızı yapmış oluruz. Değil mi babacığım? Sonra baba ne yapacak? Baba çıkacak. Babanın işleri var değil mi? Sonra anneyle takılacaksınız. He babam. Babacığım. Ne yapıyoruz biz? Kahvaltı mı yapıyoruz? Gelsin mi? Parmağını yeme babacığım, burada yemek var. Ham yapalım mı? Ham ham ham. Hoppa. Oh, yumurta sarısıyla zeytini aynı anda yemeyen de ne bileyim. Heh, buyur. Buyur. <laughs> Dur dur dur. Dur bakalım. Ağzımız sulansın değil mi? Hop. O benim kibar oğlum. Gençler, bıdığımızı yedirdim. Bayağı bir uykusu geldi. Yoruldu tabii erken kalkınca. Onu bir güzel yatırdım, uyuttum. Mışıl mışıl uyuyor şimdi. Sultanım da daha yeni yeni kalktı işte. Ee, ben de şimdi çıktım. Bizim Küheylan'ı bugün e, hem detaylı bir yıkama, temizlik hem de seramik kaplama yaptırmaya götürüyorum gençler.
Bizim bu Bağlıca'da benim her zaman gittiğim B R K Oto Yıkama var. Burak abi, o da benim adaşım. Burak Oto Yıkama. Ben her zaman yani bizim arabayı oraya götürüyorum. Ee, sağ olsunlar, yani çok yer denedim. Hiç böyle memnun kalmıyordum. Orada böyle çok memnun kalınca sürekli orada devam etmeye başladım. Bende de böyle bir şey var. Yani bir yeri tuttum mu tam tutuyorum. Şimdi bir güzel hem iç dış koltuk temizliği vesaire yapılacak. Hem de dışına pastacıyla seramik kaplama tarzı şeyler yapılacak. Şimdi gittiğince Burak abiyle tam ayrıntılı olarak da görüşeceğim. Öyle benim bugün e, hani bu işimi halledeceğim. Ondan sonra birkaç işim daha var. Onları halledip eve geleceğim. Sultanım da oğluşumuzla beraber takılacaklar evde bugün. Gençler, uygulamalarımız başladı. Şöyle şu anda pasta yapılıyor. Ve Burak abimle beraberiz. Abi nasılsın?
Merhaba abi, iyi sen nasılsın abi?
Hamdolsun abi. Burak abi, seninle yani şu bugün arabamıza tam olarak neler yapılacak onu merak ediyorum.
Evet abi.
Ben de hepsini böyle sırasıyla dinlemek istiyorum. Bize anlatırsan çok seviniriz abi.
Tamamdır.
<laughs>
Abi ilk olarak demir tozu ve kil tozu temizliğiyle başladık aracımıza.
Evet.
Şimdi kalın pastalama işlemimiz var. Kalın pasta işlemi kullanacağız. Sonra ince pastayla devam edeceğiz.
Bunlar ne yapıyor abi?
Çizik giderir abi. Bunlar çizik giderme işlemidir pasta işlemi.
Çizikleri gideriyor.
Sonrasında pasta makinesinin bıraktığı izler olacak aracımızda. Bunları hare hologram temizleme işlemiyle temizleyeceğiz orbital makinemizle. Sonrasında seramik kaplama işlemine gireceğiz abi.
Eyvallah. Ee, iç olarak yani içinde neler yapılacak aracın abi?
E İçinde abi tavanına, tabanına, direksiyon simidine, koltuklarına, ön göğsüne, kapı kollarına, yani aracın iç, iç aksamında bulunan her yere gireceğiz abi. Ve evet, koltuklara dahil abi.
Koltuklar da temizlenecek. Çok güzel. Ee, motorla alakalı
Motor temizleme işlemi yapacağız aynı zamanda ve klima temizliği yapacağız abi aracınıza.
anladım. Bunlarla beraber bitmiş olacak inşallah.
Evet abi.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz abi bilgilendirme için.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Letting go, yeah, it isn't easy. Two hearts slowly breaking. Living the highs and lows, I'm keeping busy. Don't know if we're worth saving. Are we meant to be or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? If the world was ending. If the world was ending. It's getting late, wanna fade away into the ocean waves. I don't wanna stay carrying this weight that will never go away. Are we falling deep or are we just pretending? Would you stay with me if the world was ending? Are we meant to be or are we second guessing? Would you stay with me if the world was ending? If the world was ending. If the world was ending.
Gençler ben işlerimi hallettim. Sultanımla Eymen Buğra'mı aldım ve yemeğe geldik.
Evet. Eymen Burak ıspanaklı yemeğini yiyor.
Oh, anneannesi hazırladı bunları da.
Evet. Çok seviyor.
Şimdi biz nereye geldik? E, Balgat'ta Urfalı Müslüm değil mi abi?
Ben ilk kez geldim.
Ha, ciğerci Müslüm.
Burada Yusuf abimiz bizim takipçimizmiş. Geçen ge- Merhaba abi.
Selamlar herkese.
Geçen geldiğimizde tanışmıştık.
Aynen öyle. Severek izlediğimiz kişilerin burada olması ayrıca bizi mutlu ediyor.
Ee,
Turan kardeşimizin de ayrı bir özelliği var bizde.
eyvallah abi. Ee, Yusuf abimizin eşi yenge hanım da bizi her zaman izliyormuş.
Beyza kardeşimizin de öyle tabii ki de.
Sağ olsun.
Aynen öyle.
Ona da buradan çok selam söylüyoruz.
Çok selam söylüyoruz. İsmi
Atiye.
At
Hatice mi?
Atiye.
Atiye.
Ha, Atiye, Atiye Hanım buradan çok <laughs> Atiye Hanım buradan çok selamlarımı iletiyorum.
Maskelerden bir şey anlayamıyoruz. <laughs> Evet. Eymen Buğra da çok selam söylüyor.
<laughs>
Atiye ablası. He babacığım.
Ispanaklı ıspanaklı. <laughs>
Evet, Yusuf abimiz bize özel bir patlıcan hazırlıyor şu anda.
Aynen öyle.
Abi bayılırım ben közde patlıcana ya.
İnanın bize size bayılıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Rica ederim.
Yusuf abi ilk bizi izlediği zamanlar yenge hanım izlerken bakmış ya demiş bunlar şeydir demiş, yapmacıktır falan demiş. Sonra izleyince demiş ki maşallah iyi insanlar sağ olsun, Allah razı olsun. Evet gençler, bu mekanı e, ben Abdullah'la beraber biliyorsunuz zaten, tanıyorsunuz, onunla beraber gelmiştik. Çok güzel taze mezeleri var şöyle. İsotlu kısır mı abi bu?
Bu sultan ezmesi aslında masa başı kebapçısı Kızılay'a özel bir meze türüdür.
Ben, o, ben ona bayıldım ya. Evet.
Özellikle de ciğerci Müslüm, Urfalı ciğerci Müslüm, Balgat'taki şubemizde e, çok iyi yapılır. Yani başka hiçbir yerde bulamazsınız zaten.
Abi ben ona bayıldım ya.
E, bize özel bir ezme türüdür.
Bir de bütün mezeleriniz taze ve güzel yani.
Hepsi günlük yapılır.
Evet.
Hepsi gün içerisinde çıkar. Bu şekilde rica ederim.
Evet. Çok teşekkür ederiz abi.
Ne demek? Bekleriz herkese.
Evet, bu videoyu burada kapatalım mı sultanım?
Evet, biz artık keyfimize bakalım.
Evet.
İlk kez deneyeceğim ben de burayı.
Umarız beğenmişsinizdir.
Evet, umarız beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok seviniriz de.
Abone olup <laughs> hoşça kalın. Allah'a emanet olun gençler.
Hoşça kalın.